Dye lazer veya IPL tekniklerinin ana etkisi bir mikrop üretimini veya aşırı birikmiş mikrobu ısı etkisiyle azaltma ve bunun yanında yağ üretimini azaltmadır. Mutlaka tek başına etkili olmayan tedavilerdir. Beraberinde bir takım kremlerle beraber kullanılmaları söz konusu olabilir. Yani ana akne tedavi protokollerinin yardımcı tedavi ürünleridir. Fakat süreci kısaltma ve tedaviye uyumu arttırma açısından çok önemli tedavi teknikleridir. Bunun yanında bir takım ileri düzey ilaçların yan etkileri nedeniyle kullanılamadığı durumlarda büyük bir avantaj sağlayabilir. Örneğin retinoid grubu ilaçların ciddi yan etki profilleri bulunmaktadır ve bu belli yaş altındaki insanlarda, özellikle iz bırakabilecek akne sorunu olanlarda kullanılamaması nedeniyle ışık tekniklerinden yararlanmak daha makul olabilir.